Selam millet, şimdi sizlere Gate nokta io borsasında nasıl shib coin satın alabiliriz onlardan bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki Elon Musk shib coin üzerine bir e, tweet attı ve bunun üzerine e, yüzde beş yüz oranda e, shib coin yükseldi arkadaşlar. E, daha da yükseleceğini e, tahmin ediliyor. E, Avrupa'da, yurt dışında, e, Amerika'da olsun e, birçok yerde shib coin bir dolar olur mu e, gibisinden e, videolar çekiliyor arkadaşlar. E, bildiğiniz gibi bu iş e, hem biraz şans işi hem de biraz popülarite işi. E, rüzgar nereye eserse oraya gitmemiz gerekiyor ve do- dolayısıyla e, rüzgarı sırtımıza alıp e, hızlı bir şekilde yol gitmemiz gerekiyor. E, her neyse, videoyu çok fazla uzatmayacağım. Hızlı bir şekilde sizlere Gate, e, Gate nokta io'ya nasıl üye olunur ve nasıl e, shitcoin emiri verilir onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. E, şimdi şuraya e, geldik arkadaşlar. Gate nokta io borsasına geldik. Gate nokta io login diyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada ücretsiz kayıt olun butonu var arkadaşlar. Ücretsiz kayıt olun butonuna tıkladığınızda burada ülkeniz e, ve kullanıcı adınız, e-postanız ve şifrenizle beraber kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. İşte bu kadar basit. Daha sonrasında eğer telefonda yapıyorsanız sizden e, ekstradan phone şifresi denilen bir şifre de istenir arkadaşlar. Phone şifrenizi de belirledikten sonra ekstradan, yani o da ikinci bir şifre oluyor. Sizin sisteme giriş şifreniz ve e, onun haricindeki e, şey şifreniz, e, alım satım yapma şifreniz farklı arkadaşlar. Gerçekten olağanüstü güvenlikli bir e, site burası. E, girerken de ekstradan tabii ki e, Google Authenticator'lerle e, ikili doğrulama ve olağanüstü güvenlik üzerinden önlem almış bir e, site arkadaşlar burası. E, sürekli sizi uyarıyor. E, bak işte gördüğünüz gibi siteye girdiğinizde yukarıdaki H T T P S, H T T P S olduğuna dikkat edin ve bu sitenin gerçekten Gate nokta io sitesi olduğuna e, dikkat edin. E, bu tarz şeyler yoksa gate nokta io nokta, yani gate nokta io değil de gate nokta, e, işte nokta com sa mesela buna girmeyin diyor. E, gördüğünüz üzere. E, nokta com'a, nokta net'e bu tarz sitelere girmeyin. Sadece bu sitelere, bu uzantılara girin diyor. E, on, buradan onayla düğmesine basıyoruz. Tabii ki biz Gate nokta io'da olduğumuz için. E, bize bir e, şimdi bu ikili doğrulama Google Authenticator'dan Authenticator'dan ikili doğrulama kodu istiyor bizden. Ben hemen giriyorum.
Evet, Gate nokta io borsasına geldiğimizde arkadaşlar burada, e, listeleri göreceksiniz ve, e, tabii ki biraz, e, yavaş çalışıyor aşağı yukarı çektiğiniz zaman bilgisayarınızın hızına göre. Her neyse, şurada trade denilen bölüme geldiğimiz zaman burada spot trading dediğimiz bölümler var. İşte margin trading gibi bölümler var. Çok fazla uzatmayacağım. Bunları detaylı detaylı anlatmayacağım. Sadece spot trading'e gelip buradan klasik bölümüne tıklıyoruz arkadaşlar. Klasik bölümüne tıkladığımız zaman burada gördüğünüz gibi shib coin var. Shib coin'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Shib coin'e tıkladığınız zaman Shib coin'e tıkladığınız zaman burada, e, shib coin'in alacağınız ve satacağınız shib coin miktarı karşınıza geliyor arkadaşlar. Burada istediğiniz miktarda işte yazabilirsiniz. Şuraya miktarı yazabilirsiniz. Burada fiyat zaten kendisi belli oluyor. İsterseniz buradan herhangi bir fiyat seçerek, yani bu fiyatlardan emir ver diyerek, e, emir de verebilirsiniz ekstradan. Hani limit emir verebilirsiniz. Ee, onun haricinde buraya limiti yazabilirsiniz veya buradan yüzde yirmi beş, yüzde elli, yüzde yetmiş beş, yüzde yüz gibi seçeneklerle, e, satın alabilirsiniz ve U, e, U S D T S H I B, e, paritesinden S H I B satın al diyerek satın almaya basabilirsiniz. Ben gördüğünüz gibi satın aldım. E, küçük bir miktar satın aldım arkadaşlar. Ama, e, eğer olur da <laughs> bir dolar olursa S H I B coin, e, gerçekten, e, şu miktardan bir dolara gelirse, e, tabii biraz zor, e, yüksek bir ihtimal ama, e, gelirse iki buçuk milyon dolar civarında bir param olacak arkadaşlar. O zaman gani gani dağıtırım size diyormuşum. <laughs> Yani, e, neyse, e, inşallah değerlenir arkadaşlar. Yani ben bir dolar değil bir on sent ol-, olması bile, e, benim için yeterli. E, çok çok yeterli hem de. İnşallah o seviyelere gelir. Şu anda gördüğünüz gibi yüzde dört yüz altı seviyesinde, e, oynuyor arkadaşlar. E, ben aldığımda yüzde beş yüzlerdeydi. E, biraz gerileme yapmış. E, olsun. E, yükselecektir umarım. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, bu videoyu düzenlemeden doğrudan hemen kanala atacağım. Çünkü hızlı bir coin olsun, şey hızlı bir iş olsun arkadaşlar. Ve, e, para kazanalım hep birlikte.